Sayın takipçilerim, yine çok güzel bir manzarayla karşınızdayım. Suya bakınız, yosunlaşmış. Hanimiş kurbağalar? Şöyle vırrak vırrak. Ay, fazla yosun kokusu da biraz böyle tiksindiriyor sayın takipçilerim. Çok değişik bir kokusu var. Evet. Yanında incir ağacı, minik, sevimli bir incir ağacı. Aa, ne güzel çiçekler. Bıcır bıcır. Dere akıyor. Ay, fazla sevmedim ben o tarafı. Hmm, şu çiçeklere bakınız. Bunlar şey, hanım eli. Çok da güzel kokuyorlar, biliyor musunuz? Koklayalım. Bismillah. Hmm. Eşim de bu çiçekleri çok seviyor sayın takipçilerim. Kokusuna bayılıyor. Kopa, ay örümcek ağ yapmış. Ben buradan kopartmam. Şuradan mı kopartsak? Neyse, kopartmayalım. Başkasının mülkü olduğundan mütevellit kalsın. Evet sayın takipçilerim. Kanalımı büyütmek için desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.